Arkadaşlar selam. Selam. Videoları izliyorsunuz, sonra beğenmiyorsunuz. Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Bunun bedelini hepiniz ödeyecek. yüzde doksan yedi nokta yedi abone olmayan kullanıcılar izliyor. Abone olun. Bunun bedelini ödersiniz.
Bugün böyle Enes Batur'u çizeceğiz. Tabii ki de kendi becerilerimle çizeceğim. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Ben de hiç denemedim. Böyle bir çizeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi başlayalım. Sol üstte Epes Patos'u vereceğim. Yani Epes Patos, yani bilindik adıyla Enes Batur. <laughs> Ben de öyle dalgasına diyorum. Bunu Enes Batur hayranları ciddiye almasın. Öyle eğer hani dalga falan geçeceksiniz, linçleyeceksiniz. Yani linçlemezseniz de şöyle bir şey yapın yani. Eğer beğenmezseniz direkt geçin videoyu. Hiç yorum falan uğraşmayın. Ben de o yorumları siz silmekle uğraşmayayım. Şimdi telefonumdan açıyorum Enes Batur'u. Heh, tamam. Şimdi sol üstte fotoğrafı verdim. Başlıyorum. Arkası beyazmış. Beyaz betonumu alacağım. Şu şekilde arkayı beyaz yapalım. Şimdi YouTube'da arkadaşlar siz bu videoyu izlerken bu arada Valorant videosunu da yüklemiş olacağım. Valorant videosu hakkında yani daha fazla hani böyle edit mi yapayım? Yani edit mi gelsin yoksa böyle hani ciddiye alıp kill falan filan uğraşayım mı? Ciddi Valorant videolarımı çekeyim yoksa böyle troll, hani komik. Yani benim daha çok içeriklerim komik. Yani komik olmaya çalışıyorum. Komik komik olmaya çalışmak değil de yani komik çekmeye çalışıyorum. Editleri de komik yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde komikten devam mı edeyim? Ya benim daha çok içeriklerim komik arkadaşlar. İnsanları güldürmeye çalışıyorum. Tabii bunu da beceriyor muyum bilmiyorum. Yorumlarda anladığım kadarıyla güzel. Beğeniyorsunuz videoları. Bu şekilde devam edeceğim gibi görünüyor ama siz hani ciddi Valorant videosu çek. Böyle kesmeden, hani kırpmadan, komik video koymadan devam et diyorsanız tabii ki de o şekilde devam edeceğim. Ne oldu lan buna ha? Şöyle. Bu arada mobları da kaldırayım ya. Garip garip balçıklar falan çıkıyor. Ne oldu lan bu bloklara ne oldu oğlum? Blok. Lan. Oğlum. Bloklar gözükmüyor. Heh, tamam. Bakayım bu bize yeter mi? Şöyle bir bakayım. Yok, birazcık daha yukarı çıkayım. Şöyle dört beş blok daha. bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu arada şeyi de belirteyim. TikTok ve Instagram hesabımı da açtım. Ee, oraya da Reels yüklemeye devam ediyorum. Hepsini yüklüyorum arkadaşlar. Onları da iki dakika bir göz atarsınız merak ettiyseniz. Onlara bakın. Zaten izleyen izliyor. İzleniyor az çok. Şimdi biz burayı yapıyoruz da ben bu adamın yüzünü nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok. Minecraft'ta build konusunda çok kötüyüm. Yani kötüyüm. Arkadaşlar bu arada şeyi de soracağım. Craft Rise'da veya Son Oyuncu'da video çekeyim mi eskisi gibi? Şimdi bu adamın yüzünü nasıl oturacağız biz buraya? Şimdi nasıl yapalım? Şöyle üç blok olsun. Gerisini ten renginde yapacağım. Üst taraftan da iki blok boşluk olsun hadi. Tamam, buraya Enes Batur'umuzun kafasını yapacağız. Şimdi şöyle yapalım ki daha çok gerçekçi olsun. Aynen. Aynen. Sensin. Bu adamın çenesi biraz şey ya ama. Şimdi şöyle yapacağız. Çenesi üçgen oğlum bu adamın. Sakalını da yapacağız.
Bakayım şöyle. <laughs> Tamam tamam böyle. Yok yok birazcık daha şey yapayım. Heh. Bunu birazcık daha heh heh. Şöyle kafamda bir otursun. Aynen sensin. Şurayı şöyle bakayım, ten rengi. Bakayım. Tamam. Burayı sakalı yapacağız. Şu şekilde aşağı ineceğim. Bakayım şöyle bir. Tamam. <laughs> Şöyle bir bakayım. Aynen. Arkadaşlar ben böyle kendi kendime konuşabilirim. Yani kendi kendime kafamda bir şeyler oturtuyorum şu an. Canlandırıyorum. İnşallah o kafamdaki olur. Bakayım. Tamam, buradan <laughs> şöyle yukarı sakal çıkıyor. Tamam, bu arada fotoğraf komik, o yüzden ona gülüyorum. Şimdi şöyle bir şey oluştursak mesela. Şöyle yapsak. Şuralar zaten şöyle. Tamam. Buradan sakal çıkartacağız. Aynen. Sakalımız bu tarafta olacak. <gasps> Allah uğraştığım şeye bak, Minecraft'ta Enes Batur'u çizeceğim. Tamam, pardon pardon. Gülmüyoruz. Güzel. Gayet güzel gülüyoruz. Şimdi saçlarını şuradan çıkartacağız. <laughs> Biraz komik olacak ya. Kafası birbirine girecek. Biraz daha yukarı doğru çıkartsam mı diye düşünmüyor değilim. Olmazsa yukarı doğru çıkartıp orayı keserim artık. Bu adamın sakalı böyle siyah. Tamam, siyah yapacağız. Yani. <laughs> Tamam tamam, güzel güzel güzel. Ee, daha sonracığıma şuradan bıyık çıkıyor. Tamam. Burada da ağzı var. Yine beton alıp şurayı kırmızı yapalım. <laughs> Tamam. Oo, şu an var ya, kafamdaki şey oldu gibi. Bu, ama ben burnu nasıl yapacağım şimdi? Burnu yine betonu alıp burnu şöyle yapacağım ya. Tamam, burası da burnu. <laughs> Allah'ım. Abi. <laughs> Şuraya bir baksanıza. Şu an yok, komik, komiklikle alakası yok. Ben sadece kendi kendime gülüyorum arkadaşlar. Burnu da yaptık. Şurada da gözler olacak. Ben şöyle bir bej rengiyle kaplayayım şurayı, ten rengiyle. Tamam. Yani bu şekilde oldu. Şimdi gözleri nasıl yapacağım? Şimdi kendimce bir şeyler deneyeceğim. Aa, ben neden burayı beyaz yapıyorum ya? Tamam, şöyle bir şey oldu. Ama bunun Enes Batur'la alakası olmadı. Bir saniye. Telefon kapanıyor. Heh. Şimdi saçları birazcık daha yukarıda oldu. Ya, olacak. O yüzden ben yukarı doğru şunu bir genişleteceğim. Şöyle bir bakayım. Tamam. Şimdi saçları. Dipleri siyah. Tamam, diplerini siyah yapalım şöyle bir. Tamam. Şurayı beyaz yapalım da. Heh. Daha sonracığıma yukarı doğru. Şimdi sola doğru yatırmış. <laughs> Sola doğru yatırmış. Ama bu kadar saç yetmez ya. Neyse, ben şuraları bir kırıp oradan üstüne beyaz çıkarız artık. Da nasıl olacak orası? Olmadı şurayı da siyah yapalım. Şurayı da şöyle siyah yapalım.
Ee, sonra sola yatıralım. Ama sarı. Oo, bu çok sarı oğlum. Fazla sarı. Şöyle ama bu beyaz bir sarı ya. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Yapacak bir şeyim yok. <laughs> Oğlum bu şeye benzedi lan. Oğlum bir tane vardı ya sarışın. Şopar bir şey. Pardon pardon tamam. Sola yatıracağız. Ama sola nasıl yatıracağız ya? Bak gözünün şurasına gelmiş saç. Anlatabiliyor muyum? Şöyle bir şey olmuş yani. Aynen gözünün şöyle şuralarına sarılık gelmiş. Ya Minecraft'ta saçı nasıl sola yatırabiliriz ki ya? Şöyle mi oluyor? <laughs> Oğlum çok komik duruyor lan. Dur bir bekle şimdi. <clears throat> Tam sola yatırdık oğlum işte saçı. Birazcık daha şöyle yukarı yapsak. Tamam. Aynen sensin. Arkadaşlar saç sola yattı. Bu Enes Batur. <laughs> Şu an çizdik Enes Batur'u. Video kaç dakika oldu hiçbir fikrim yok. Biraz kısa olabilir. Hızlı yaptım. Hızlıyımdır kendim. Evet arkadaşlar <laughs> Enes Batur'u çizdik. Aa kaşları. Kaşlarını yapmayı unutmuşuz. Dur. Aa come on. Ya onu kaşlarını hesaplam. Neyse tamam kaşsız Enes Batur yapmış olalım. Enes Batur ama kaşsız. Kaşı olmasa da olur. Bence benziyor ya. Bence bayağı bir <laughs> benziyor. Tamam. Şöyle. Şöyle yapalım. Bakayım. Aynen. Şöyle yukarıdan da bir tur çıkalım. Yani birazcık mouse tıklama sesi olacak videoda ama yapacak bir şeyim yok. Mikrofonum bu kadar yetiyor. Şimdi yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Kulakları yaptık. Kulaklar sanki birazcık küçük olmuş ya. Kulakları birazcık daha büyütelim. Ya ben bu videoyu trollüne de çekerdim de neyse yani ciddiye alacağım. Şimdi bakayım. Gayet güzel. Burnu yerinde. Burnu birazcık daha büyütebiliriz. Aynen. Bu Enes Batur yok yok ya eski hali daha güzeldi. Bakayım. Sakal her şey yerinde. Bir de şöyle bir kıyafet yapalım Enes Patos'umuza. Sırf e, siyah diye siyah yapacağım. Bakayım oldu mu? Oo, bir şey söyleyeyim mi? Mis gibi mis. Bence var ya aşırı iyi oldu. Fotoğraftakine benziyor ya. Ben daha kötü bir şey bekliyordum ya. Hayır ya, bu kadar güzel olamaz ya. Ben harbi daha kötü bir şey yaparım diye bekliyorum. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Enes Batur'umuz bu şekilde oldu. Bu şekilde oldu. Yapabilecek bir şeyim yok. Bir de şöyle bir ekran görüntümüzü de alalım. En azından şey yaparız yani. Şu Enes Batur'a bakıyormuşum. <laughs> Tamam tamam abartmayayım. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla böyle ünlü kişileri, YouTuber'ları, TikToker'ları vesaire falan filan falan filan. Yani çekmemi, böyle bu şekilde çizmemi istiyorsanız yorumlara belirtin kimi çizeyim ikinci olarak. Bu videomuzun da konusu buydu. İnsanları <laughs> çiziyoruz. Yani bence gayet güzel oldu. Harbi güzel oldu. Şaka değil, cidden güzel oldu. Sol üstte fotoğraf var. Yani nasıl benzediyse artık o kadar güzel yani. Çok güzel. Ben ne, ne söylüyorum, ben ne anlatıyorum. Evet, videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.